Başka yol mu vardı zaten?
Hayır, ben servisin buraya nasıl gireceğini bir tık şey yaptım çünkü çok dar ya şeyler.
En korktuğum şeydir ha.
Bir şey olmadı. O yer çok kötüydü ama ya.
Evet.
Görmedin mi arabanın altı yere vurdum, vurmadı ama herhalde.
Çok güzel evler.
Usta selamünaleyküm. Bazgiret'e doğru değil mi?
Evet doğru.
Tamam. Eyvallah. Nereye girdik? <laughs> Dağ, dere, orman bizim. Aynen öyle reis. Yürü be reis. Nereye gidiyoruz? Sağ mıydı sol muydu ya?
Böyle böyle.
Çok güzel yerler maşallah.
Gerçekten. Hep dip dibe.
Maşallah hocam maşallah.
Hı hı.
Herhalde abi teyzemin evine gelsek. Hı, teyzeciğime bak. <laughs>
Ay yerim o balları.
Ne güzel hayat yaşıyorsunuz vallahi burada ya.
Gerçekten öyle bu arada.
Bazgiret. Ha bu aşkım sağ tarafımız sanki bir tık. Selamünaleyküm abi.
Bu yoldan hiç ayrılmıyorsun aşkım.
Çünkü çok dar ya şeyler.
Adamlar istese genişletebilir. Ama akıllılar.
Tabii canım.
Aferin.
En iyisini yapmışlar da.
Bence de. Ne yaptın? Yürü yürü yürü. Aşkım aman Allah rızası.
Teyze Bazgiret'e buradan değil mi? Doğru gidiyoruz.
He he bu pasif yukarıda he he.
Ha tamam. Ha buradan servisler nasıl geçiyor ya?
O işte biraz zor geçiyorlar burası.
Evet. Selamünaleyküm bu arada.
Selam. Hoş geldin.
Hoş bulduk teyze.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Tam durduğun yer yani.
Aşkım ben durmadım bu arada. Araba çekmedi ve durdu.
Tamam, sen git.
Ben durmadım. Görmedin mi nasıl badanaj yaptı?
Ve şeyi
Vites üçte miydi? Yo, niye oraya çıkıp çıkamadık? Çok kaydı ve durdu.
saçmalama. Üçlü orada durur şey yapar mı? Stop eder.
Çok kaydı ve durdu araba. Benlik bir şey değil yani.
Bir de yağmurun etkisi de var.
Baktım. E tabii canım.
Şu Tuğçe'nin konumu
Araba falan işte. Ölüyor.
buradan giriliyor olabilir. Aşkım. Buradan buradan.
Geldik kamp alanına. Kamp alanımız şu gördüğünüz yer. Çok güzel gözüküyor. Bu da karım.
Bak. Otur. Otur. Elime taş aldım ya, gördüm.
Bunu şeyden sonra
Kampları, Kampları,
uçar gider yere eğricesi tel tel etmiş.
çadırlarımızı şuraya attık. Ağaçların rengi çok güzel. Çok güzel bir yerdeyiz şu anda. Güzel mi?
Evet. Ben malın iyisinden anlarım.
Ne topluyorsun?
Kuşburnu topluyorum. Akşam kocama yapacağım.